Herkese günaydın. <laughs> Bugün normal kalkış saatimden tam üç buçuk saat erken kalkıp beşte uyandım. Peki neden böyle bir şey yaptım? <laughs> Şu an ben de bunu sorguluyorum. Size bir tavsiye, bu uyku modundan çıkmak için üstünü değiştirmek, günlük kıyafetler gelmek iyi geliyor. O yüzden pijamalarda durmak istemiyorum. Öncelikle neden böyle bir şey yaptığımı açıklamak istiyorum. Çünkü diyeceksiniz ki ya Destina neden? <laughs> Neden hafta içi hiçbir zorunluluğun yokken beşte kalktın? Böyle ki ben en son iki bin on sekizde sınav yılımda ve hazırlıktaki bazı günlerde sabah beşte kalkıyordum. Bu benim günümü daha verimli geçirmemi sağlıyordu. Şu sıralarda bölümüm artık, e, üçüncü haftasında ve bazı işler yavaş yavaş hızlanmaya başladı. İşte bir yandan benim online olarak almış olduğum kurslar var mesela ve onları yeterince yetiştiremiyorum. Aynı şekilde bizim temel dersimiz olan stüdyo dersimiz var mesela. Fakat, e, diğer derslerimin yoğunluğundan dolayı onun için tasarım yapmaya ayrı bir zaman ayıramıyorum. Ki bunun için daha böyle sakin bir kafayla oturup bir tasarım düşünmek gerekiyor, alternatifler düşünmek gerekiyor ve ben tam hani farklı alternatifler bulma aşamasındayım. O yüzden dedim ki hazır bugün saat dokuzda bir dersim var. Saat şu anda beşi çeyrek geçiyor yaklaşık olarak. Tasarım stüdyosuna çalışabilirim, diğer kurslarıma çalışabilirim, kitap okuyabilirim. Çünkü gün içerisinde kitap okumaya dahi vakit bulamıyorum ki bu hiç hoşlanmadığım bir bahane normalde. Ne demek kitap okumaya vakit bulamıyorsun, aslında kendini yaratmıyorsun diye insanlara sinirleniyordum eskiden. Ama şu anda ben aynı şeyi söylüyorum. Bakalım ben normalde kalkmam gerekenden üç buçuk saat erken kalkınca günüm daha verimli geçecek mi? Yoksa ben <laughs> sadece erken uyandığımla mı kalacağım? Gerçekten sabah beşte kalkmak işlerinizin hızlı ilerlemesine, vakit kazanmanıza yarıyor mu? Bütün bunları bu videoda görmüş olacağız. Şimdi bir kahve falan yapayım ben. <laughs> Çünkü kahve içmeden <laughs> kendime gelmem mümkün değil bu saatte. Ya şu anda aşırı mutluyum. <laughs> Hani sabah saatlerinde böyle eski güzel dizileri veya çizgi filmleri falan oynatıyorlar diye televizyonu açayım dedim. <laughs> Yabancı Damat varmış. Şimdi birazcık bunu izleyeceğim.
Saat şu anda altıyı yirmi geçiyor. Bu zaman zarfında uyandım, kahve yaptım, kruvasan yedim az önce çünkü acıkmıştım. Udemy'deki SketchUp kursuma bayağı bir ilerlettim. Ona hiç başlamamıştım. Ee, bazı SketchUp ayarları vardı hiç bilmediğim benim. Bu arada ben SketchUp'ı yeni kurdum bilgisayarıma. Ee, normalde Archicad'den yapıyorum projelerimi. Bana arada bir işte yeni mimarlık kazanan takipçilerim, ay çok fazlaymış gibi söyledim. <laughs> Yeni mimarlığı yeni kazanmış olan arkadaşlarım, takipçilerim ya da işte ne bileyim beni YouTube'dan görüp işte aa ben de mimarlık kazandım, İşte stüdyoyu nasıl yapıyorsunuz, işte elle mi çiziyorsunuz yoksa programla mı diye soruyorsunuz ya da hangi programları kullandığımı soruyorsunuz. Ben kendi stüdyo projelerimi bugüne kadar hep Archicad'den yaptım arkadaşlar. Planlarını, kesitlerini, zaten üç boyutlu görünüşleri de var. Bu anlamda Archicad bir mimari program olduğu için, yani yalnızca mimarlık için yapılmış bir program olduğu için ve Türkçe benim kullanmış olduğum versiyonu inanılmaz rahat ediyorum. Fakat tabii ki de ben artık Archicad biliyorum. Bunu kullanabildiğim için başka program öğrenmeme <laughs> gerek yok diye bir şey yok. Kullanımı çok zor ama bir o kadar da hani komplike olduğu için istediğim her şeyi yapabileceğime <laughs> inandığım üç D Max de aynı zamanda biliyorum ve onu da geliştirmeye çalışıyorum. Onun da bir kursunu alıyorum. Hatta birazdan ondan da bir çalışma yapacağım. Onun dışında, e, SketchUp'ta öğrenmek istiyorum. Çünkü SketchUp hep çok kolay, çok kolay diyorlar. E dedim madem bu kadar kolay o zaman neden öğrenmiyorum? SketchUp bittikten sonraysa, yani tüm bunları öğrendikten sonraysa, e, Revit öğrenmek istiyorum. Bu şekilde. Benim size verebileceğim tavsiye, eğer birinci sınıftaysanız, mimarlık birinci sınıfta ve hani program bilmiyorum ama işte üç boyutlu da öğrenmek istiyorum, hani kullanımı rahat olur diye. Bu arada şey yapmaya başlamayın arkadaşlar. O çok yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Zamanında ben de yaptım. Keşke yapmasaydım diyorum. Hani ya biz daha birinci sınıfız işte hemen program mı öğreneceğiz ya da işte ya biz daha birinci sınıfız hemen böyle hani bilmediğim her şeyde hemen bunu söylüyordum. Ben daha birinci sınıfım, öğrenmemem çok normal deyip deyip erteliyordum. Ama şu an dönüp baktığımda birinci sınıfta tam Archicad'i olabildiğince iyi bir şekilde öğrenmeye çalıştım. İkinci sınıfta bunu pekiştirdim. Çok daha fazla pekiştirdim. Ama dönüp baktığım zaman şimdi diyorum ki hani keşke SketchUp falan öğrenseymişim mesela. Neden hani birinci sınıfta böyle daha basic şeyleri öğrenmemişim? Neden hep işte ikide öğrenirim, üçte öğrenirim diye diye ertelemişim diyorum. O yüzden eğer bundan başındaysanız öğrenmekten korkmayın. Online kurslar var, YouTube var, her şey var. Yani gerçekten her şekilde öğrenebilirsiniz. Hatta bununla ilgili, e, atıyorum Archicad'e giriş ya da AutoCAD'e giriş şeklinde, e, videolar çekmeyi de düşünmüyor değilim eğer isterseniz tabii ki de. Bu yüzden korkmayın arkadaşlar. <laughs> Saat şu anda yedi buçuk. Ben stüdyo ödevimi yaptım. Paftamı hazırladım. İki tane farklı pafta yaptım. Bunları hocaya yolladım. Dersin başlamasına daha yaklaşık bir buçuk saat var. Bu bir buçuk saatte ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. Hani kitap mı okusam, film mi izlesem? Aslında gerçekten zamanımız var ya yani. Tabii her sabah yaparsanız daha mı farklı olur, <laughs> daha mı yorucu olur, yoksa her gününüz böyle çok verimli mi geçer emin değilim. Ama tabii ki de yoğun bir tempodaysanız bu arada kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü ben de sınav zamanımda e, güneşle beraber uyanıyordum çoğu zaman. E, bu açıdan iyi oldu. Ama bence ayda ya da haftada bir böyle erken kalkıp yoğun işleri halletmek güzel bir şey. Baktığınız zaman saat daha sekiz bile değil ve ben hani normalde asla zaman bulamadığım kursumu çalıştım, SketchUp'a başladım, e, stüdyo ödevimi tamamen baştan dizayn ettim, haftasını hazırladım ve bu saate kadar hepsini halletmiş oldum. Şimdi biraz sekize kadar dinleneceğim, sonra derse kadar kitap okuyacağım. Biraz hava alayım diye terasa çıktım. <laughs> Çok güzel bir yağmur yağıyor dışarıda ama hava çok soğuk. Evet, dersin başlayana kadar birazcık kitap okumak istedim. Bu arada bu kitabı kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Genetik olarak bize aktarılmış olan travmalardan ve bu travmalarla nasıl baş edebileceğimizden bahseden mükemmel bir kitap. Tripodu da ayarlayayım. Tonton gel anneciğim. <laughs> Bu bugün içtiğim kaçıncı kahve bilmiyorum. Bu videoyu yapmamın amacı sabah beşte kalktığımda bir şeyler değişecek mi? Hani bununla ilgili çok fazla video eminim ki görmüşsünüz. Bu videoya da tıkladıysanız büyük ihtimalle bu tarz videoları başka kişilerden de izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Hani sabah beşte kalkmak, daha verimli olmak, gerçekten de işte gün daha uzun mu geçiyor, işlerimizi halledebiliyor muyuz, daha mı verimli bir gün geçirebiliyoruz? Hani bunun gibi şeyleri düşünerek bu videoyu dedim ki ben bunu bir denemek istiyorum. Hani ben de bir sabah beşte kalkayım bakalım nasıl oluyormuş. Bu arada bu hayatımda ilk defa <laughs> yaptığım bir şey değil tabii ki de. Yani sınav yılında neredeyse her gün, tamam her gün demeyeyim, o kadar <laughs> o kadar abartmayayım ama gerçekten haftanın en az iki üç günü sabah beş ya da altı gibi kalkıyordum arkadaşlar. Çünkü rakiplerimin çoğu saat dokuz on gibi kalkıyordu ve ben onlara göre dört saat erken kalktığımda o zamana kadar özellikle sabahları kafam çok fazla sayısalı almadığı için mesela Türkçe çalışıyordum. Yani saat dokuza kadar paragraf soruları çözüyorum, dil bilgisi çözüyorum, sözel sorular çözüyorum ve gerçekten bu beni eminim ki bir yerlere taşıdı. Eminim ki benim netlerimi yükseltmemde bunların çok önemli bir payı var. Ve sabah saatlerinde ortam birazcık daha sessiz oluyor. Mesela ben cadde üstünde oturuyoruz ve bu yüzden normalde arabaların gürültüleri, işte insanların gürültüleri vesaire evin içerisine geliyor tabii ki de. Ama sabah saatlerinde bu olmuyor.
Aynı şekilde evdekiler de yattıkları, uyudukları için sabah saatlerinde ortam sessiz oluyor, rahat oluyor. Yeni bir güne erkenden başlamak bence kesinlikle fark ediyor arkadaşlar. Ve itiraf etmek gerekirse özlemişim ya. Yani gerçekten erken kalkmayı özlemişim çünkü online eğitimde zaten derslerimin çoğu geç başlıyor. Hani dokuzda başlayan bir iki dersim var. Onun dışında haftanın her günü ya on ikide ya birde, hani genelde akşam saatlerine koymuşlar bir de dersleri. Niye bilmiyorum. Bu şekilde olduğu için erken kalkmayı unutmuşum açıkçası. Bu bana çok iyi geldi. Yani böyle bir şey yapmak bilmiyorum artık, hani haftada bir yapmam ama derslerim biraz daha yoğunlaştığında bence kesinlikle yapılabilecek bir şey. Hatta arkadaşıma falan da böyle, e, <laughs> bunlara alet edip hani hadi beraber sabah beşte kalkalım falan demeyi de düşünüyorum. Yani güzel bir şey bence, verimli geçiyor. Bir de kahve tüketimimi biraz azaltmam gerekiyor diye düşünüyorum. Günde artık dört beş büyük büyük kahveler yapıyorum bir de. Her birinin içerisine yaklaşık iki kaşık kahve koyuyorum. Onun dışında filtre kahve çok fazla içiyorum. Espresso içiyorum. Bunu biraz <laughs> azaltmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size bir şeyler katmıştır. Ya da ne bileyim hani eğer bunu yapmak istiyorsanız, siz de bir sabah beşte kalkmak istiyorsanız bu video <laughs> birazcık olsun belki size motivasyon verir diye düşünüyorum. Bu arada bundan sonra YouTube kanalıma düzenli her hafta, her pazar günü bir video atmayı düşünüyorum. Bu yüzden yeni gelen her abone, her bir yorum beni inanılmaz heyecanlandırıyor ve beni çok motive ediyor. Bu yüzden siz de kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve güzel bir yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.